Oğlum 2,5 saattir yayındayız ha.
29 maçta 30 gol atmış Cagney'i aldık, kar etmedi.
Chat, Among Us ister misiniz bir yudum?
Avrupa'daki en kaliteli topçulardan Falcao'yu getirdik. SD'den kalkmadı. Her transfer sezonunda parasını alıp oyuncu alırız diye beklediğimiz Belhanda transfer sezonunda şov yapıp gitmiyor. Siz Mesut'u konuşurken biz Aytaç'ı alsak iş yapar mı diye düşünüyoruz. Söylesenize yüzümüz gülmeyecek mi bizim?
Bu çocuk iyi ya amına koyayım. Bu çocuk harbiden iyi ya.
Oğlum kain miyim neyim? Ali Koç dedik oldu. Mesut dedik geliyor. Kupon oynasak gelmez vallahi. Ulan Dünya Kupası almış adamı getireceksiniz. Burada en fazla Ziraat Kupası alacak. Sokrates'i de alacağız da adam Real Madrid'le bizim aramızda kararsız kalmış. Düşünmeden size gelsin oğlum. Neden? Düşünürse sıkıntı. Şş, Galatasaray, İrfan Can'ı almak istiyorsanız Diagne ile Luyindama istiyoruz. Ha bir de UEFA Kupası'nı verelim. İkisini 21 milyon euroya aldık biz. Abdurrahim hocam ne diyor bunlar? Hocam ha ben bunları iki kişi sandım. İrfan ve Can. E bari Falcao'yu verin. Onu ne yapacaksınız oğlum? E tribüne de adam lazım. Falcao sen niye gülüyorsun? Duvardaki Adele yazısına.
Abi bunun <laughs> transfer masası var, biliyor musun onu?
Yok.
Onu izlesene, o çok iyi ya.
At bakayım amına koyayım.
Altta, en altta.
Ataberk'in sol taşı abi yayınlar modlara selam. Gün doğarken ardından tepelerin amına koyayım tüm telitebilirim bu zevkte. Ha iş. Eyvallah.
Beşiktaş.
Attın mı?
Attım abi en altta gündelikte. <laughs> Bu çok iyi ya.
Beyler zar düşeş alışverişler. Etebo, Abubakar, Osurdu, Tiam, Arda Turan, Mensa, Diabate, Samatta, El Abdullahi, N'Sakala, Afobe, Valencia, Emre Kılıç, Belinto, Transen, Perotti, Sinan, Gökhan, Caner, Ademi,
A few moments later.
Papi Cisse, Mert Hakan, Lemaz, Yunan, Sangare, Tisserand.
2,000 years later.
Nova, Sosa. Sosamızı çalmışlar. Nova'mızı çalmışlar. Sosamızı verin. Nova'mızı verin. Alo, Abdurrahim hocam. Zor durumdayız. Oyuncu lazım.
Hayırdır hocam, dizi mi çekeceksiniz?
Ali Koç başkan olacak. Zidane'ı alacağız. Mesut zaten geliyor.
Geldi ama. Ama geldi.
Ronaldo'yu da alacağız. Adamda para var oğlum. Ver lan şunu. Bokunu çıkarma.
Çocuk çok başarılı ya. Ben kolay kolay böyle gülmem ya.
Oğlum git nalbura.
Niye baba?
Birkaç tane vida alman lazım.
Alamam.
Neden?
Param yetmez.
Tamam ben vereyim sende yoksa.
Seninki de yetmez.
Oğlum kaç paradır bir vida?
150 milyon euro.
<laughs> Çocuk başarılı ya. Harbi başarılı yani. Musa Sow'u vardı bir de bunun. Neydi bu çocuğun adı? Seyf. Sov. Bak Allah aşkına şunu izlesenize chat. <laughs>
Al oğlum. Bir kereden bir şey olmaz.
Ver bakayım.
Marcelo, Mane'ye rağmen orta. Bir vuruş, topu ağlarda.
Bak şimdi.
Oo. Musa Sow.
<laughs> Ulan ya.